Bugün size tüylerinizi diken diken edecek ve gözlerinizi yaşartacak gerçek bir hikaye anlatacağız. Bu, bir insan çocuğu doğuran bir yılanın hikayesi. Evet, doğru duydunuz. Bir yılan bir insan çocuğu doğurdu. O çocuk doğduğu gün, bütün köy afallamıştı. Herkesin yüzü şaşkınlıkla donmuştu ve herkesin dilinde tek bir soru vardı. Bu nasıl mümkün olabilirdi? İnsanlar korkuyla çığlık atmaya başladı. Kimse gözlerine inanamadı. Ama asıl şok, o yılanın o masum çocuğa öyle bir şey yapmasıyla geldi ki, bunu düşünmek bile kalbinizi titretecekti. Zaman geçti. Çocuk büyüdü ama sonra bir gün aynı yılan geri döndü ve bu sefer olanlar o kadar korkunçtu ki, duyduğunuzda ruhunuz titreyecek. Bu sadece bir hikaye değil. Bu, doğanın en büyük gizemi. Gözle görülen ama anlaşılmaz bir gerçek. Bu gizemi tamamen ortaya çıkarmak için sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü bu hikaye sizi derinden sarsacak. Sadelik ve huzurla dolu küçük bir köy varmış. Yüksek binalar yok, göz kamaştırıcı ışıklar yok. Sadece ilişkilerin sıcaklığı ve havadaki yakınlık. Bu köyün asfaltlanmamış sokaklarının sonunda eski, harap bir ev vardı. Cemile Bibi ve küçük oğlu Haşim orada yaşıyordu. Cemile Bibi yaşlı, çok hasta ve zayıf bir kadındı. Ama Haşim ne zaman gözlerinin önüne gelse, gözlerinde garip bir ışık parlamaya başlardı. Haşim, köyün ağası Reis Sahab'ın bahçelerinde bahçıvan olarak çalışıyordu. Sabah akşam toprağa emek verirdi. Bitkileri sular, çalıları temizler ve yorgun akşamlar eve döndükten sonra annesinin ayaklarına masaj yapar, onu beslerdi. Her ihtiyacıyla ilgilenirdi. Oğlu neden bu kadar çok çalışıyordu? Annesi sık sık, "Ammi, sen sadece dua et. Gerisini ben hallederim," derdi. Haşim gülümser ve cevap verirdi. Bir akşam bütün işçiler gitmişken ve akşam gölgesi gökyüzüne inerken, Haşim tarlada tek başına çalışıyordu. Yüzünde yorgunluk, kalbinde ise annesinin ilacının ağırlığı vardı. Reis Sahab onu görünce şaşkınlıkla sordu. "Haşim, hala burada mısın?" Haşim'in sesi ağırdı. "Ammi çok hasta. İlacımı almam gerek. Bu yüzden biraz daha fazla çalışıyorum." Reis Mian hiçbir şey söylemeden gitti. O gece Haşim uykusundan fedakarlık etti. Sabah erkenden ilaçla eve döndüğünde gördüğü manzara dünyasını yıktı. Karısı Cemile baygın yatıyordu. Nefesi zayıftı ve yüzü solgundu. Haşim çığlık attı. "Anne, uyan, ilacı getirdim." Karısı titreyen dudaklarıyla, "Artık ilaca gerek yok," dedi. "Oğlum, çok yorgunsun. Ama sana bir gerçeği söylemeden geçemem. Ben senin gerçek annen değilim.
Bunu duyan Haşim'in ayakları kaydı. Ne? Hayır. Sen benim annemsin. Sesi titriyordu. Ama Cemile Bibi son nefesinde gerçeği söyledi. Seni gizlice büyüttüm ama şimdi zamanı geldi. Sana her şeyi anlatmalıyım. Bundan sonra nefesi kesildi. Artık Haşim yalnız kalmıştı ve kimlik sorunu onu içten içe parçaladı. Birkaç gün sonra köyün en yaşlı şahidi olan yaşlı kadın Zübede'yi hatırladı. Haşim ona sorduğunda, anne hıçkıra hıçkıra, "Oğlum, sen Cemile'nin oğlu değildin," dedi. "Annen ve baban çocuksuzdu. Ve sonra bir gün aniden kucaklarına geldin." Cemile sadece Allah'ın beni ödüllendirdiğini söylerdi. Ama kimse nereden geldiğini bilmiyor. Sanki Haşim'e dair tüm umutlar ölmüş gibiydi. Evin her köşesini aradı. Eski sandıklar, tozlu dolaplar, yatak örtüleri ama hiçbir yerde bir ipucu bulamadı. Uyku bütün gece gözlerinden kaçmadı. Fecir vakti abdest aldı. Seccadeyi serdi. Secdeye kapandı ve yalvararak namaza başladı. Ey Rabbul Alemin! Soyumla bağlantılı yaşayan bir akraba yok mu? Eğer varsa, beni hakikatime kavuştur. Bir akşam tarladan dönerken, köyün atmosferinde tuhaf bir huzursuzluk hissetti. Her yerde kaos ve insanların yüzlerinde korku vardı. Yaşlı bir adam. Haşim titreyen bir sesle, "Oğlum, canını kurtar. Köyde ölümcül ve zehirli bir yılan dolaşıyor. Çok sayıda insan yaralandı," dedi. Haşim'in kalbi çarpmaya başladı. Çocuklara doğru gelen devasa ve korkunç bir yılan gördü. Çocukların çığlıkları havayı deliyordu. Köylüler uzakta, titriyorlardı. Kimsenin yanına yaklaşmaya cesareti yoktu. Ama Haşim bir an bile durmadı. Yılana doğru koştu. Ve sonra garip bir sahne belirdi. Yılan, Haşim'i görür görmez titredi ve geri çekildi. Sonra çok yavaşça yanına geldi ve Haşim'in ayaklarının dibine oturdu. Köylülerin çığlıkları sessizliğe büründü. Haşim'in de yüreği korkuyla doldu. Ama yılan ona zarar vermedi. Birkaç dakika sonra, herkesin titrediği aynı zehirli yılan yanına geldi. Sessizce ormana döndü. Kimseyi en ufak bir şekilde rahatsız etmeden. Köylüler şaşırmıştı. Yaşlı bir adam ona sordu. "Oğlum, ne yaptın? Bu nasıl bir etki?" Haşim yumuşak bir sesle cevap verdi. "Sadece bu çocukları kurtarmak istedim. Ben bile tüm bunların nasıl olduğunu anlamıyorum." Sonra cesaretini toplayarak sordu. "Kim olduğumu bilen var mı?"
Gerçek ailem kim? Aynı yaşlı adam derin bir nefes aldı ve dedi ki, "Oğlum, hatırladığım kadarıyla baban bir gün odun kesmeye ormana gitmişti. Döndüğünde seni kucağında getirmişti. Peki annen kimdi?" Bu soru o zaman bile çözülememişti. Bugün bile çözülememiştir. Haşim'in huzursuzluğu artık bir kararlılığa dönüşmüştü. Kararını verdi. Şimdi hikayemin başladığı ormana gideceğim. Ertesi sabah kimseye söylemeden yola çıktı. Orman sıktı. Gizemli ve tehlikeliydi de. Her yerde uzun ağaçlar ve kuşlar vardı. Sesler ve garip bir sessizlik. Yüreğinde garip bir korku vardı. Ama ince bir umut ateşi yanıyordu. Bir süre sonra gölgelik bir ağacın altına oturdu. Soğuk havada hafif bir yorgunluk kayboldu. Tam o sırada uzaktan manevi bir ses geldi. Öyle saf, öyle yürekten dokunaklıydı ki ruhu titredi. Bu ıssız ormanda Kur'an okunması Haşim'i ürküttü. Sese doğru ilerledi ve sonra beyaz elbiseli yaşlı bir adamın tek başına oturduğu bir kayaya ulaştı. Önünde açık bir Kur'an-ı Kerim vardı ve okumakla meşguldü. Haşim yanına gitti. Yaşlı adam başını kaldırdı ve sevgi dolu bir sesle sordu. "Oğlum, sen kimsin ve bu ormanın ıssızlığında tek başına ne yapıyorsun?" Haşim'in gözleri yaşlarla doldu. "Baba, annemi arıyorum. Beni doğuran ama sonra bir sebepten dolayı beni terk eden annemi." Haşim tüm hikayesini yaşlı adama anlattı. Sessizce dinlemeye devam etti ve sonra dedi ki, "Oğlum, her şeyi anladım. Babanı tanıyorum. Onu bu ağacın altında ağlarken gördüm." Yaşlı adam, babanın çocuğu olmadığını söyledi. Bir gün bu ormana geldi ve sürekli ağlayıp Allah'a dua etti. Ona, bu ormanın bir köşesinde çok eski bir kuyu olduğunu söyledim. Suyu tertemiz. Kim içerse duası kabul olur. Kuyuya gitti. Su içti ve tam o sırada önüne siyah, çok korkunç bir yılan çıktı. Korktu. Kaçmak üzereydi. Sonra yılan insan sesiyle seslendi. "Ey soylu adam, dur. Sana zarar vermeyeceğim." Yılan, kırık ve üzgün bir sesle, "Şu anda çok büyük bir acı içindeyim. Yaralarım vücudumu yakıyor. Hamileyim ve bu durumda çocuğuma bakamıyorum. Bir isteğim var. Çocuğum doğduğunda onu kendi çocuğun olarak görüp büyütmelisin. Tıpkı bir baba gibi." Bunu duyan babanın yüzü soldu. Kalbi titremeye başladı. Ben bir insanım ve bu bir yılan. Onun çocuğunu ben büyütürsem insanlar ne der? Köylüler deli olduğumu düşünür.
Ama düşünecek zaman yoktu. Yılan acı içinde kıvranıyordu. Ve sonra birkaç dakika sonra doğanın en tuhaf mucizesi ortaya çıktı. O dişi yılan bir insan çocuğu doğurdu. Evet, yılanın cesedinin yanında masumca ağlayan insan yüzlü ve görünüşlü bir çocuk. Babanın gözleri şaşkınlıkla büyüdü. Yılan titreyen bir sesle, "Onu yanına al," dedi. Sanki kendi kanındanmış gibi büyüt. Ve bir şey daha, siz ve eşiniz ölüm döşeğindeyken, ona annesinin bir yılan olduğu gerçeğini mutlaka söyleyin. Bunu söyledikten sonra, yaralı yılan sürünerek her şeyin başladığı kuyuya atladı ve sonra kayboldu. Babanız o küçük melek gibi çocuğu alıp bir çarşafa sardı ve kulübe benzeri evine getirdi. Zenginlik olmasa da kalplerde sevgi eksikliği yoktu. Cemile Begüm o çocuğu görünce gözlerinde sessiz yaşlar parladı. Babanız ona tüm olayı anlattı. Cemile Bibi çocuğa sarılıp ağlayarak, "Bu çocuk benim. Tanrımın bir hediyesi. Nereden geldi? Nasıl geldi? Ne fark eder ki? Artık o bizim emanetimiz," dedi. Bu sırrın her zaman kalplerinde gömülü kalmasına karar verdiler. Ve o çocuğu emekleri ve alın terleriyle büyütecekler. Köylüler türlü türlü oklar atmaya devam etseler bile. Yaşlı adam Haşim'in gözlerinin içine baktı ve dedi ki, "Oğlum, şimdi seni gerçekliğinle yüzleştirmenin zamanı geldi. Annen sıradan bir kadın değildi. Ama bir yılandı." Haşim'in yüzü soldu. "Baba, ne diyorsun? Damarlarımda yılan kanı mı dolaşıyor? İnsan kanı değil mi?" Yaşlı adam hafifçe gülümsedi ve dedi ki, "Oğlum, bu evrende her şey mümkün. Annen sıradan bir yılan olmayabilir. İnsandan insana dönüşebilen, şekil değiştiren biri olabilir. Bir annenin şekline bürünme yeteneğine sahipsin. Belki de biriyle evlenmiştir ve sen o sevginin simgesisin." Yumuşak bir sesle, "Eğer istersen," dedi. "Varoluşunun derinliğine ulaş ve sonra bu serinin başladığı kuyuya geri dön." Haşim'in gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Ayağa kalktı. Gerçeği aramak için o kuyuya doğru yola koyuldu. Yol kolay değildi. Dikenler ayaklarını parçalıyordu. Çalılar bedenini yaralıyordu. Ama Haşim'in cesareti sarsılmadı. Yüreğinde tek bir soru yankılanıyordu. Neden annem? Neden yılandın? Ve şimdi neredesin? Yürürken bir dönemeçte ayakları bataklığa battı. Bağırdı. Kimse yok mu? Lütfen beni kurtarın. Batmaya devam etti.
Dışarıda sadece yüzü kaldı. Allah'ım, çaresizce göğe baktı. Annemin hakikatini bilmeden bu toprağa mı gömüleceğim? Tam o sırada gökten beyaz bir güvercin indi. Gagasında, uzaktaki bir ağaca bağlı güçlü bir ip vardı. İple Haşim'e doğru ilerledi. Haşim titreyen elleriyle ipi tuttu ve tüm gücüyle kendini bataklıktan kurtardı. Yere düşer düşmez göğe baktı ve "Ya Rab, sana milyonlarca kez şükürler olsun," dedi. "Beni duydun." Güvercinin narin tüylerini okşadı ve "Sen benim için bir melek olarak geldin," dedi. "Bugünden itibaren komşumsun, yoldaşımsın." Haşim'in gözleri az ilerideki eski bir kuyuya takıldı. Arkadaşı güvercine, "Burası kaderimin hikayesinin başladığı kutsal yermiş gibi görünüyor," dedi. Haşim o gizemli kuyunun kenarına varır varmaz adımları durdu. Gözleri şaşkınlık ve korkuyla fal taşı gibi açıldı. Yer sürünen yılanlarla doluydu. Her yılan dilini dışarı çıkarmış, iki ağzıyla tıslıyordu. Dişlerinden dökülen su damlıyordu ve hepsi onu çevrelemek için can atıyor gibiydi. Haşim bir adım geri çekildi. Kalp atışları yavaşlamamış, fırtına kadar hızlı olmuştu. Yüreğinde bir soru yankılandı. Bu yılanlardan herhangi biri annem olabilir mi? Haşim gökyüzüne baktı ve arkadaşı olan o bembeyaz güvercine sordu. Dostum, şimdi ne yapmalıyım? Bu kuyunun suyu benim için olmazsa olmaz. Ama bu yılanlar hayatımın düşmanı oldular. Güvercin kanatlarını çırptı ve havaya yükseldi. Yumuşak ama güçlü gagasıyla kuyuda asılı duran eski tahta davulu yakalamaya çalıştı. Yılanlar daha da tedirginleşti. Başlıkları açıldı. Yer sallanmaya başladı. Tıslama sesi yankılanmaya başladı. Ama güvercin cesaretini kaybetmedi. Tekrar tekrar denedi ve sonunda davulu öyle bir sarstı ki kuyunun saf suyu davulun içinde toplandı. Haşim, Allah'ın adını anarak o suyu içti ve secdeye kapanıp ona şükretti. Haşim, güvercin kanatlarının sesiyle tekrar kuyuya baktığında, bütün yılanların kaybolduğunu gördü. Tam o sırada kuyunun içinden bir gölge çıktı. Gözleri tuhaf bir kimliğe sahip ağır bir yılan. Yumuşak bir ses geldi. Çocuğum, sonunda bana döndün. Haşim'in tüyleri diken diken oldu. Titrek adımlarla yılana yaklaştı. Anne, eğer sen benim annemsen, söyle bana, ben insan mıyım? Bu bedenle senin rahminden nasıl doğdum? Ve sonra neden beni başkalarına teslim ettin? Yılanın gözlerinde bir ışıltı vardı. Ama sesinde binlerce yılın acısı vardı. Oğlum, dinle, ben aslında bir insanım. Ne dişi yılan ne de dişi yılan. Bir krallığın kraliçesiydim.
Bir kralın sevgilisiydim ve sen o sevginin değerli hediyesisin. Haşim'in gözlerinde şaşkınlık vardı. Anne, ben gerçekten bir tacın ve tahtın varisi miyim? Bir yılan prensi mi yoksa şimdi bir kraliçe mi? Diye derin bir nefes aldı. Seni sevgi eksikliğinden terk etmedim. Aksine koşullar, komplolar ve acımasız zaman beni zorladı. Uzun zaman önceydi. Yumuşak kalpli ve şefkatli bir kral bir krallıkta hüküm sürüyordu. Eşlik eden kraliçesi öyle biriydi ki, insanlar ona gönüllerin kraliçesi derdi. İkisi de yetimlere ve dilencilere bakardı. Sıkıntıda olan herkesin yanında olurdu. Ama hayatında bir şey eksikti. Yıllar geçti. Çocuksuz. Her dua, her ilaç denendi. Ancak mutluluk doğmadı. Zamanın darbeleri ve siyasetin oyunları etkisini gösterdi. Bakanlar ve saray mensupları, bir varis doğurabilmek için kraldan tekrar evlenmesini istediler. Kraliçe çok üzüldü ama kraliyet görevini bildiği için sessiz kaldı. Kral tekrar evlendi. Birkaç gün içinde kraliçenin sağlığı kötüleşmeye başladı. Hizmetçi kadın doktoru çağırmak için koştu. Ancak ikinci eşin annesi kapıda çoktan hazırdı. İçeri girdi. Kraliçenin nabzını kontrol etti ve şok oldu. Kraliçe bekliyordu. Bu haberi duyan ikinci eşin ve annesinin yüzleri soldu. Yaşlı anne kızına, bu çocuk doğarsa, kral yine aynı kraliçeye geri dönecek. Hemen bir şeyler yapmalıyız, dedi. Kadın, fal bakmayı seven bir sihirbaza gitti. Sihirbaz siyah bir paket uzattı ve bu tozu suya karıştırıp ona içirin. Bir hayvana dönüşecek veya öyle bir yüz alacak ki kral onu bizzat öldürecek veya en azından saraydan atacak, dedi. Kurnazlığın ve kıskançlığın timsali olan o kurnaz kadın saraya döndüğünde, fırsat bulur bulmaz o zehirli siyah paketi bir bardağa koyup, anne olma hayaliyle dalmış, habersiz uyuyan kraliçeye içirdi. Bir süre sonra hizmetçiler odaya girince çığlık attılar. Aman tanrım, kraliçenin! Bu bedenle senin rahminden nasıl doğdum? Ve sonra neden beni başkalarına teslim ettin? Yılanın gözlerinde bir ışıltı vardı. Ama sesinde binlerce yılın acısı vardı. Oğlum, dinle, ben aslında bir insanım. Ne dişi yılan ne de dişi yılan. Bir krallığın kraliçesiydim. Bir kralın sevgilisiydim ve sen o sevginin değerli hediyesisin. Haşim'in gözlerinde şaşkınlık vardı. Anne, ben gerçekten bir tacın ve tahtın varisi miyim? Bir yılan prensi mi yoksa şimdi bir kraliçe mi? Diye derin bir nefes aldı. Seni sevgi eksikliğinden terk etmedim. Aksine koşullar, komplolar ve acımasız zaman beni zorladı. Uzun zaman önceydi. Yumuşak kalpli ve şefkatli bir kral bir krallıkta hüküm sürüyordu. Eşlik eden kraliçesi öyle biriydi ki, İnsanlar ona gönüllerin kraliçesi derdi. İkisi de yetimlere ve dilencilere bakardı. Sıkıntıda olan herkesin yanında olurdu. Ama hayatında bir şey eksikti. Yıllar geçti. Çocuksuz. Her dua, her ilaç denendi. Ancak mutluluk doğmadı. Zamanın darbeleri ve siyasetin oyunları etkisini gösterdi. Bakanlar ve saray mensupları, bir varis doğurabilmek için kraldan tekrar evlenmesini istediler. Kraliçe çok üzüldü ama kraliyet görevini bildiği için sessiz kaldı. Kral tekrar evlendi. Birkaç gün içinde kraliçenin sağlığı kötüleşmeye başladı. Hizmetçi kadın doktoru çağırmak için koştu. Ancak ikinci eşin annesi kapıda çoktan hazırdı. İçeri girdi. Kraliçenin nabzını kontrol etti ve şok oldu. Kraliçe bekliyordu. Bu haberi duyan ikinci eşin ve annesinin yüzleri soldu. Yaşlı anne kızına, bu çocuk doğarsa, kral yine aynı kraliçeye geri dönecek. Hemen bir şeyler yapmalıyız, dedi. Kadın, fal bakmayı seven bir sihirbaza gitti. Sihirbaz siyah bir paket uzattı ve bu tozu suya karıştırıp ona içirin. Bir hayvana dönüşecek veya öyle bir yüz alacak ki kral onu bizzat öldürecek veya en azından saraydan atacak, dedi. Kurnazlığın ve kıskançlığın timsali olan o kurnaz kadın saraya döndüğünde, fırsat bulur bulmaz o zehirli siyah paketi bir bardağa koyup, anne olma hayaliyle dalmış, habersiz uyuyan kraliçeye içirdi. Bir süre sonra hizmetçiler odaya girince çığlık attılar. Aman tanrım! Kraliçenin yatağında korkunç bir yılan sürünüyordu. Uzun, ağır ve başlığı kalkıktı. Gözlerinde hem acı hem de şaşkınlık vardı. Mallika artık insan değildi. Bir yılan olmuştu. Mallika ağlamaya devam etti. Dili artık insandı. Bir kaseye koyup, anne olma hayaline dalmış, habersiz uyuyan kraliçeye verdi. Kısa bir süre sonra Tasiyan odaya girdiğinde ağzından bir çığlık yükseldi. Aman tanrım! Kraliçenin yatağında korkunç bir yılan sürünüyordu. Uzun ve ağırdı ve gözleri hem acı hem de şaşkınlıkla doluydu. Kraliçe artık insan değildi. Bir yılana dönüşmüştü. Kraliçe ağlamaya devam ediyordu. Dili zar zor insan kelimeleri çıkarabiliyordu. Aman tanrım! Kimseye zarar vermedim. Ben bir anneydim. Ben insandım. Nasıl yılan oldum? Odasından çıktığında tüm saray durdu. Askerler, bakanlar, kral, herkes onu görünce şok oldu.
Durumu anlayamayan kral, öfke ve dehşet içinde bu korkunç pitonu öldürmeyi emretti ve kendisi de suçlu olan bir ok attı. Ok yumuşak bedenini deldi ve kraliçe şimdi bir yılan gibi kıvranarak yere düştü. Ancak insan sesiyle hiçbir şey söyleyemedi. Askerler, yaralı yılanı alıp ormana attılar. Hatta kimse onun bir zamanlar bu krallığın kraliçesi olarak anılan kraliçe olduğunu bile bilmiyordu. Ormanda, bir ağacın gölgesinde, evliya ruhlu bir adam ibadet ediyordu. Yaralı yılanı gördü, gözlerindeki insan acısını okudu ve korkmadan merhemini sürdü. Birkaç gün içinde iyileşti. Bedeni bir yılanın bedeniydi ama kalbi hala onu istiyordu. Kraliçe, oğlu Haşim'e gözyaşlarıyla ıslanmış bir sesle her şeyi anlattı. Saraydan nasıl aldatılarak kovulduğunu, bedeninin nasıl değiştiğini ve rahminde büyüyen oğlunun son umudu olduğunu. Haşim'in gözleri yaşlarla doldu. Bu büyünün bir çaresi yok muydu? Yaşlı adam gelip, "Evet oğlum, bu zalim büyücüyü öldürürsen annenin gerçek hali geri döner. Ama unutma, bunu sadece bir oğul yapabilir," dedi. Yaşlı adam ona, okunduğunda her büyücünün büyüsünü alt edecek bazı kutsal ayetler söyledi. Haşim Allah'ın adını anarak gitti. Büyücünün yanına varır varmaz, bu kutsal ayetleri okumaya başladı. Büyücü huzursuzlandı. Gözlerine korku geldi. Haşim kılıcını kaldırdı ve bir hamlede bu zalimin başını bedeninden ayırdı. Başı düşer düşmez kraliçe insan şekline dönüştü. Annesiydi. Haşim şok oldu. İkisi de ağlamaya devam etti. Sonra hem anne hem de oğul saraya ulaştılar. Kraliçe, vakarı ve hakkıyla oğlunu alıp sarayın eşiğine koymuştu. Asker, vezir, hepsi şaşkındı. Kralın ikinci karısının ve annesinin yüzleri bembeyaz oldu. Gerçek önlerindeydi ve bu deve işe yaramaz hale gelmişti. Kraliçe krala tüm olayı anlattı. Kralın gözlerinde şaşkınlık ve korku vardı. Hemen onları tutuklamalarını emretti. Kraliçe bugün kralı yaptı. "Ey kral, bu iki kadın bana büyük haksızlık yapmış olsa da, cezalandırılmalarını değil, saraydan kovulmalarını istiyorum. Bu, onlar için en büyük cezadır," dedi. Kral, kraliçenin isteğini kabul etti. Sonra kraliçe ona, saraydan kovulduğunda umutla dolduğunu ve Haşim'in onun oğlu, kralın oğlu olduğunu söyledi. Kralın gözleri yaşlarla doldu. "Ey Rabbim, ne kadar büyüksün! Yıllar sonra oğlumu bana geri verdin."
Haşim'e sarılıp, "Sen benim varisimsin," dedi. Tüm saray süslendi. Sokaklarda kutlamalar yapıldı. İnsanlar şeker dağıttı ve krallık geri döndü. Ayrıca, başkaları için birlikte çabalayanlar, çoğu zaman kendileri de bu tuzağa düşerler. Bu hikaye bize, yalanlar ve aldatmacalar ne kadar kurnazca olursa olsun, doğruluk ve dürüstlüğün bir gün mutlaka kazanacağını öğretir. Bir annenin sevgisi, tahtı geri getirebilecek ve kaderi değiştirebilecek olan duası, sabrı ve zenginliğidir.